Lay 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 lay. Nereye gidiyoruz oğlum?
Finale basketbol.
İlk defa Onur Dünya bu sefer de basket maçına gidiyor. Evet, salona gidiyoruz. Balıkesir Kapalı Spor Salonu'na gidiyoruz.
Baba ilk defa gitmedim ya.
Basket maçına ilk defa gidiyoruz oğlum. Hangi maça gidiyoruz? Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Fenerbahçe Koleji basketbol maçına gidiyoruz. Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyız. Dünya, hangi takım tutuyorsun?
Fener.
Onur?
Ben tabii ki Balıkesir Sporluyum.
Ben de tabii ki Fenerliyim.
Fener.
Hadi bakalım.
Ya ben de Fenerliyim ama önce memleket takımını tutuyorum. Bakalım çok müsabaka çok çekişmeli olacak değil mi? Bu arada Onur Dünya zaten baskete başladı. Çok merak ediyor. Futbolu da seviyor. Daha önce biliyorsunuz videomuzda Balıkesirspor'un stat'taki maçına gitmiştik. Şimdi de basketbol maçına gidiyoruz ailecek. Bakalım bizi bugün neler bekliyor? Biletlerimizi alacağız. Kapalı spor salonuna gidiyoruz. Fenerbahçe'nin otobüste yanaşmış zaten oraya.
Evet.
Kalabalık gibi de. Dünyacığım heyecanlı mısın?
Fenerbahçe oldu.
Evet, Fenerbahçe. Dünya heyecanlı mısın? Hadi gel biletlerimizi alalım bakalım. Gel.
Hadi bakalım. Bilet sırasındalar.
Bilet alalım. Delikanlıya da alayım mı? Ha, iki tane alalım o zaman. Bir öğretmen.
Direkt ikisini alıyorum.
Tamam, ikisini de alalım o zaman. Buyurun. Al. Hadi gel bakalım.
Evet, giriyoruz bakalım içeriye.
Dünya başlıyor şimdi bak. Hava atışına hazırlanıyorlar. Heyecanlı mısın?
Bakalım kim kazanacak?
<laughs> Bak başlıyor. Hop. Başlıyor. Başladı.
İki serbest atış. Kullanacak.
Hayır. Fener'in potası burası. Buraya atacak Fener. Balıkesirspor'u bu tarafa atacak. İnşallah atamaz. Allah atacak oraya ya.
Meryem Çakkuran.
Basket attık baba. Kaç kaç
13 Fenerbahçe, 6 Balıkesir.
Bak bak bak. İlk yarının bitmesine 5 saniye var. Balıkesirspor 2 sayıyla önde. Atamadı. Bitti oğlum. 2 sayıyla ilk yarıyı biz kazandık.
İkinci periyot oyuncu Balıkesir Büyük.
Bakalım ikinci yarıda yetişebilecek misiniz? Öne geçebilecek misiniz? Şu an ikinci yarıya Balıkesir Büyükşehir Belediye başladı. Onur Dünya. Yine bir baskette başlıyoruz galiba. Ah be, atamadık.
Baba kaleler değişti mi?
Hücum hakkı Fenerbahçe Koleji BS Enerji'de.
Efendim?
Kaleler değişti.
Evet değişti. Yerler değişti. Şimdi Fenerbahçe bu tarafa atacak. Bu tarafa atacak Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Evet. Sen ne yiyorsun, acıktın mı?
Hey! Fener!
Evet, maçta 53-53 beraberlik var. Onur Dünya da heyecanla takip ediyor maçı.
Çok hızlı şu anda maç. Dünya artık canlanmaya başladı. Haydi Fener.
Haydi Kurtdereli söz sende. Burhan Şanlışı.
Evet, şu anda maçın bitmesine 2 dakika var.
Değerli basketbol severler, takımımıza Kurtdereli Spor Salonu'nda verdiğiniz destekle birlikte bizlere sosyal medyada da vereceğiniz destek çok Büyükşehir Belediyespor'umuza takımımızın faul yapan oyuncu 44 numara Ali Işık birinci faul.
4 sayıyla öndeyiz ama ne olacağı belli değil. Çok çekişmeli, değil mi? Dünya da Balkes'e döndü. Balkes'li oldu.
Kurtdereli'de herkes ayakta.
Balkes! Balkes!
Haydi herkes ayağa şimdi.
Balkes! Balkes!
Mertan Mutlu.
Şu anda 7 saniye var. Maç 91-91 berabere. Hadi be! Uzadı. Maç uzadı.
Evet, periyot sonucu Balıkesir Büyükşehir Belediyesi Enerji 91.
Maç uzadı 5 dakika. Uzadı oğlum maç.
Karşılaşmalar 5 dakikalık uzatma periyodu oynanacaktır.
5 dakika uzadı. Evet, son 30 saniye 103-97 yeniliyoruz. Onur Dünya gene Fener'e geçti. Beni bıraktı.
Faul yapan oyuncu 59 numara Gözeneli 5. faul. Faul yapan oyuncu
4 saniye var. 5 sayı gerideyiz. Maalesef bu maçı kaybettik. Onur Dünya da Fenerli oldu. Sen var ya, sen çok oyuncusun. Tebrik ederim. Dünya, tebrik ediyorum. Kazandınız.
Evet, Yeliz ve Onur Dünya fotoğraf çektirmeye gidiyor. İn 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 aşağıya in. Evet, Onur Dünya'nın ilk maçı. Onur Dünya bir Balıkesir'e gitti, bir Fener'e geldi, bir Balıkesir'e gitti, bir Fener'e geldi. En son Fener'de karar kıldı. Fener'de gördüğünüz gibi 108'e 105 yendi. Sonra da gitti Fenerbahçeli basketbolcularla fotoğraf çekildi Onur Dünya. Müthiş bir mücadeleden sonra.
İşte.
Evet, sen şimdi basketçi olmaya mı karar verdin, futbolcu olmaya mı? İkisinin de olacak Dünya. Dünya sporu çok seviyor. Bizim için güzel bir tecrübeydi. El sallayalım hadi oğlum. Görüşürüz.